Çekiyor mu video?
Hı.
Geçen balıkta çektiğin gibi olmasın.
Yok yok çekiyor.
Bu su yılanı değil moruk. Bu su içmeye gelmiş. Tamam mı?
Hani abi ağaç ananı çekiyor.
<laughs> Korkma lan!
Ananı. <laughs> Kafa kaldırıyor, kızdı. Kızdı abi. Bak bak nasıl ağzını açıyor bak. Yuh.
Amına koyayım, senin kafaya da böyle bastırsam sen de ağzını açacaksın da.
Bak bak. Nasıl ağzını açıyor.
Korktun mu çocuk?
He?
Korktun mu?
Sen korkmadın mı? <laughs>
<laughs> Tabii biz doğaya saygılıyız. Öldürmüyoruz değil mi?
Evet.
Salayım gitsin mi?
Hadi sal gitsin, hadi sal.
Hadi gene Fatih abine dua et. Yoksa var ya.
Nasıl kafa kaldırıyor ha?
Hadi git. <laughs> Hadi git. Var mı bir buçuk metre?
Vardır.